Arkadaşlar merhabalar. Bu senenin aday sorusu, yani fonksiyonlar anlamında bir aday soru bence. Şimdi çok güzel. Bakın okuyun. Sonra benimle beraber çözün. F fonksiyonu artan, G fonksiyonu da azalanmış. İki tane öncül vermiş. F görüntüler birbirinden küçükse arkadaşlar burada. O zaman x de zaten x eksi n'den küçüktür. Dolayısıyla x'ler gider, 0 küçüktür. Eksi n olur arkadaşlar. N buradan sıfırdan yine küçük mü gelir? Değil mi? Eksiyle çarparsanız bunu görmüş olursunuz. Zaten bu 1. Ondan sonra g fonksiyonu azalansa burada görüntüler birbirinden eğer büyükse içeridekiler yani değerler tam tersi x eksi m küçüktür x şeklinde olacaktır. Buradan arkadaşlar eksi m küçüktür 0. Eksiyle çarparsanız da m'nin sıfırdan büyük olduğunu görmüş olursunuz. Şimdi birinci öncüle gelelim. Burada ne diyor gençler? F m çarpı n. Şimdi burada f m çarpı n, f m eksi n'den büyükse biz m çarpı n'nin de arkadaşlar m eksi n'den büyük olduğunu bekleriz. Acaba böyle mi bakalım. Şimdi m pozitif, n negatif olduğundan dolayı burası arkadaşlar sıfırdan küçüktür. Ama büyük sayıdan küçük bir sayı çıkarsa zaten burası pozitif olur. Dolayısıyla böyle bir şey mümkün değil gençler. İkincisi G m eksi n büyüktür G m eksi 2n demiş. Şimdi G azalan fonksiyon olduğundan dolayı tam ters mantık. Yani m eksi n küçüktür arkadaşlar m eksi 2n olacak. Burada m'ler gider. Eksi n küçüktür eksi 2n. Bu tarafa attık eksi 2n'yi. N küçüktür 0 gelecek. N'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla doğrudur. Ondan sonra arkadaşlar üçüncü şıkka gelelim. Ona bakalım. Şimdi f g n. Bunu şimdi bileşke fonksiyondan bunu f g n şeklinde yazacağız. Şimdi küçüktür demiş bize f g m arkadaşlar. Şimdi içlere bakacağız. F fonksiyonu artan olduğundan dolayı şunu bekleriz. Nedir? Gn küçüktür gm değil mi? Şimdi g azalan fonksiyon olduğundan dolayı n'nin m'den büyük olmasını bekleriz arkadaşlar. Ama n negatif, m pozitif sayı. Dolayısıyla bu da gerçekleşmez. Soruya baktığınızda doğru cevabın arkadaşlar B olduğunu görürsünüz.